Antalya'da gerçekleştirilen askeri bir e, manevrada Atatürk yanındaki sivil ve askeri erkana bir soru soruyor. Türkiye'nin yeniden işgal edildiğini ve Türk kuvvetlerinin sadece bu bölgede mukavemet ettiğini farz edelim. İkmal yollarımız ve imkanlarımız nelerdir? İşte bu sorunun üzerine e, oluşan sessizlik ve Atatürk'ün işaret ettiği haritada bakarak söylediği söz benim bu romanı yazmamdaki ilk ve en önemli amacımdan biri olmuştur. Efendiler, Kıbrıs düşman elinde bulunduğu sürece bu bölgenin ikmal yolları tıkanmıştır. Kıbrıs'a dikkat ediniz, bu ada bizim için önemlidir. Ve e, gerek araştırmalar süresince, gerek e, görüştüğüm kişilerden aldığım bilgiler ve tüm tarihi bilgim, yetkinliğim doğrultusunda şunun çok iyi farkındayım ki Atatürk hiçbir yeri hiçbir zaman boş yere işaret etmemişti. Kıbrıs hakikaten bizim için çok önemliydi ve önümüzdeki günlerde de ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göreceğiz. Ve ben de bu önemin altını doldurarak neden olduğunu anlatmak için tarihi, kültürel zenginliklerini, savaş öncesi ve sonrası neler yaşandığını anlatmak istedim.